Acaba cisimleri nasıl elektriklendirebiliriz? Bu deneyimizde sürtünmeyle, etkiyle ve dokunmayla elektriklenme çeşitlerini inceleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler 2 adet destek çubuğu, 2 adet bağlama parçası, 2 adet plastik çubuk, alüminyum folyo parçası, yünlü kumaş, makas, ip, elektroskop ve 3 ayak. Öncelikle yünlü kumaşı, plastik çubuğu yünlü kumaşı sürtelim. Şimdi plastik çubuk yünlü kumaşa sürtüldüğünde yünlü kumaştaki elektronlar yünlü kumaştan kopup plastik çubuğa geçer. Dolayısıyla plastik çubuk negatif elektrikle yüklenir. Elektroskop bir cismin elektrik yüklü olup olmadığını incelememize yarar. Eğer elektrikli yüklüyse buradaki yapraklar birbirlerini iter ve açılır. Bu nasıl oluyor? Biz elektrik yüklü cismi elektroskopa doğru yaklaştırdığımda ya da dokundurduğumuzda elektroskopun topuzu o elektriklenmeden etkilenir. Bu etkiyi yapraklarına kadar iletir ve dolayısıyla yapraklar da bu etkiye tepki verir. Birbirlerinden uzaklaşırlar. Şimdi bakalım bütün bu dediklerimi anlatalım, yapalım. Bakalım neler olacak. Ebonit çubuğu yünlü kumaşa sürtüyoruz ve cismi elektriklendiriyoruz. Evet, şimdi bakalım elektroskopumuza yaklaştıralım. Bakalım neler oluyor yaprakların hareketi. Görüyoruz ki yapraklar birbirlerini itiyorlar. Dokunmadığım halde yapraklar birbirlerini itip açılıyorlar. Hemen demek ki elektriklenme oluyor. Ama görüyorsunuz dokunmadığım yapılan elektriklenmede, ki bunu biz etkiyle elektriklenme diyoruz. Elektriklenmenin geçici olduğunu görüyoruz. Çünkü ben uzaklaştırdığımda ebonit çubuğu yapraklar kapanıyor. Yaklaştırdığımda yapraklar açılıyor. Demek ki etkiyle elektriklenme geçici bir elektriklenme. Peki dokundurursam ne olur? Dokundurdum ve yapraklar uzaklaştırdığım halde, ebonit çubuğu uzaklaştırdığım halde yapraklar yine açık. Demek ki dokunma ile elektriklenme kalıcı bir elektriklenme. Uzaklaştırdığım halde yapraklar yine açık. Ta ki topuza parmağınızla dokunduğunuz zaman, topraklama diyoruz biz bu olaya, topraklayıncaya kadar o yapraklar açık kalır. Ne yaptık şimdi biz? Sürtünmeyle ne yaptık? Cismi elektriklendirdik. Bu sürtünmeyle elektriklenmeydi. Yaklaştırdık elektroskopun topuzuna. Bu da etkiyle elektriklenmeydi. Ve son olarak dokundurduk ve kalıcı bir elektriklenmeyi gözlemledik. Şimdi deney düzeneğimizi hazırlayalım. Bakalım elektriklenen cisimler birbirlerine nasıl tepki veriyorlar? Onu gözlemleyelim. L şeklinde iki destek çubuğu bağlıyoruz ve İpten bir parça koparıyoruz. Bir ucunu İlmek atıyoruz bir ucuna ve bu ilmek attığımız yere sabitliyoruz. Şimdi alüminyum folyoyu şöyle top şeklinde yapıyoruz elimizde ve bunu da ipe bağlıyoruz. Evet, alüminyum topumuz hazır. Şimdi ebonit çubuğu yine yünlü kumaşa sürtelim ve yaklaştıralım. Görüyoruz ki alüminyum top ebonit çubuk tarafından çekiliyor. Durduralım yine. Yaklaştırdığımızda, evet, demek ki elektriklenmiş cisimler çevresindeki nötr cisimlere çekme kuvveti uygularlar. Bunu görebiliyoruz. Şimdi deneyin, düzeneğin bir üçüncü hali var. Onu yapalım. Bu sefer bu ipin ucundaki alüminyum topu keselim. Buna ebonit çubuğu bağlayalım. Evet ve yeniden asalım. Yeniden elektriklendirelim ve ebonit çubuğa yaklaştıralım. Yaklaştırdığımızda ebonit çubuğu diğer ebonit çubuğu çektiğini görebiliyoruz. Yüklü ebonit çubuğun yüksüz olanı çektiğini görebiliyoruz. Demek ki yüklü cisimler yüksüz cisimlere çekme kuvveti uygular. Bunu yeniden doğruladık. Asılı olan ebonit çubuğu elektrikle yükleyelim. Ve elimizdeki ebonit çubuğu da elektrikle yükleyelim. Ve bunları birbirlerine yaklaştıralım. Bakalım neler olacak. Evet, yaklaştırdığımız anda birbirlerini ittiğini görebiliyoruz. Biz iki ebonit çubuğu da yünlü kumaşla elektrikle yüklemiş olduk. Yünlü kumaşı sürterek eksiyle yüklemiş olduk bunları. Aynı yükler birbirlerini iterler. İşte bu nedenle ebonit çubuklar birbirlerini ne yapıyorlar? İtiyorlar. Buradan da görüleceği gibi ebonit çubuklarımız birbirlerini itiyorlar. Asıl olan çubuğun yönünü ben diğer ebonit çubukla ne yapabiliyorum? Değiştirebiliyorum. Dönme yönünü etkileyebiliyorum. Evet, cisimlerin nasıl elektrikle yüklenebileceğini ve elektrik yüklü cisimlerin birbirlerini nasıl etkilediklerini incelemiş olduk.